Ömer Faruk Yılmaz. Buraya Beykoz'dan geliyorum, İstanbul. Hastaneyi araştırdım. Mustafa Hoca'nın yorumlarına baktım. Buraya geldim, ilk görüşmeyi yaptım. Mustafa Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Güler yüzü için, ilgi alakası için. Gerçekten eli de çok hafifti. Şimdi diyeyim, <laughs> gayet güzel çıktı, başarılı. Ekip arkadaşları, ilgilenmeleri, e, operasyonla ilgili bilgi vermeleri insanı rahatlatıyor. Bu konuda çok memnunum. E, tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hastane olarak, ekip olarak Mustafa Hoca özellikle e, çok teşekkür ediyorum.